Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bunlar ne abla?
Görüyorsunuz zombiler yanıyor, ölüyor. Biz etrafımızı temizliyoruz.
Ben açtım.
Bu benim dünyam. İsmi de Havin. Ya nasıl bir dünya ama? İsime çıkıp Eylül.
Abla şunlar ne?
Lambo.
Aa, sen gerçek video mu
Işık.
Yanımızda da Eylül.
çekiyorsun yoksa oyun mu oynuyorsun? Çekiyorum.
Oyun videosu.
Eylül de yanımızda. O çilek kız diyor babam ona. Çilek kız. Efendim diyor. Ya bizim odamız çilek dedi. Bir de ben çileğim. Yok. Ben çileğim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben sayılmıyorum. Benim odamdan seviyorum ama benim.
Biraz sessiz olur musunuz lütfen? Biraz sessiz olur musunuz?
Oğlum evi sen daha yeni mi yaptın?
İkinci katı bu.
Aa, yerini yapmışsın.
Evet. Çünkü kahvaltı yapmam gerekiyor. Şöyle.
Abla ne kadar süslü süslü be.
Lamba olmaz.
Süslü süslü ev oldu ama.
Niye sessiz?
Annem bana biliyor musunuz çok oyun indirmeme telefonla izin veriyor. Neyse ki annemle babam bana şey aldı. İndirdiğim zaman da yeni oyunumuz var. Onu söyleyeyim ona getir. Yok. Hiç
Arkadaşlar devam ediyoruz. Eylül ve abla istedikleri gibi konuşuyorlar.
zaman kardeş.
Aa, tuğla var. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ne? Anlamadım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Evim. Kendi evim diye söylemiyorum ama muhteşem.
Nerede bak oyuna? Nasıl oyun sana öğreteyim mi? Ben biliyorum ki.
Tuvalet banyo da mı yapsaydık ya?
Aa, bir falan geldi bana.
Evet arkadaşlar. Burada niye tuvalet banyo yok ki anlamıyorum. Ne?
Dur dur, ben böyle.
Aa, bir dakika, zemin yapacağım.
Ya o öyle değil böyle.
Şu beyaz kar galiba, aynen. Kar aldım galiba. Yok.
Evet.
Bak arkadaşlar.
Evet. Biraz daha. Evet. Tuvalet bana niye yapmıyorlar ya? Şu zemin. Kendime bir de evcil hayvan yapsam mı?
Bu.
Evcil hayvan yapacağım. Ama deneyeceğim ya.
Turuncu da vardı.
Hangileri evcil hayvan bilmiyorum.
50. Turuncu da vardı, o nerede?
Et yerine şunu.
Yarı turuncusu. Böyle vardı ya.
Kılıç yerine
Ha. Bu kırmızı.
şunu.
Evet ama
Bakalım hangisi söyledi.
yok, sadece bana. Dur orada dur. Ama
Bunlar ne ya? Arkadaşlar büyük burunlular bunlar.
şey var ya.
<gasps> Ya!
Ama kafan girmiyor. Senin kafan. Kafan küçük ya.
Gel gel sen de.
Gidiyor.
Öldü arkadaşlar. En iyisi dışarıda devam edelim. Kapımız nerede? Yine kapımızı kapatalım.
Yine aynı puanı buldum.
Evet, şimdi bunu deneyeceğim. Aa, tavuk.
Annemin kumbaramdaki güzel durduğum zaman bana içecekler.
Anam.
Kumbaramdaki parayla tablet alacaklar. Önü pembe. Vermiştim.
Aynen.
Ama kumbaramdaki paraları da söylememiştim. Oho, bir tane var yani.
Şu kırmızı kalsın. Şu ne? İnek de yaparız. Pembe neymiş? Domuz.
Var.
Öldürelim onu.
Ne?
Domuz haram.
İnek öldürüp aslanları götürüyorsun, onları yiyor.
Domuz haramdır. Öldür. Aa, domuz eti aldım. Hayır.
Ya da domuz diyorsun.
Onları yemişim. Ne?
Domuz diyorsun ya.
Koyunumuz da kalsın. Bu ne?
Kafan biraz domuz.
Ya ne güzel bunlar. Kalsın bunlar. Bu yumurtaları şey yapmayacağım. Devam edelim.
Çok fena.
Arkadaşlar bunları çok sevdim ya. Şimdi sarıdan sonra hangisi geliyor?
Arkadaşlar siz de yeni bir oyun aldık. Evde de oyun oynuyoruz. Evlilik.
Bu ne ya?
Ama benim adım 50 lira.
Kalsın. Aa, kuş. Ya ışık gerekiyor. Neyse. Şimdi kendime bir tane de çiftlik kuracağım.
Güzel
Zombiler geldi. Şimdi alayım elime. Alayım elime.
Burayı ben göstermiştim. Ben evlerine gittim.
Öldürüyoruz bunları. Kalmasınlar.
Hatta sen gidiyorsun, kaçıyorsun.
Şuraya bir çiftlik kurayım.
Ne ben hiç anladım.
Hani böyle çakıyorlar orada gidiyorlar ya.
Işıklardan yapacağım. Arkadaşlar ışıklardan yapmayı düşünüyorum şu an.
Ayağım. Kadar.
Aslında zombileri öldürmeye hiç gerek yok. Oyunda can falan olmadığı için zarar veremiyor. Zarar verme.
Ayağım gidiyor.
Güzel sıkıntısı yok.
Benim ayağım da böyle. Böyle arkadaşımın ayağına öyle de.
Şöyle. Ha, öyle demişler. Fazla böyle sallıyor.
Ya yeşil yeşil yapalım.
Evet, çiftliğim burası oldu. Güzel bir süslü püslü bir çiftlik istiyorum.
Bir tane yok. Benim neden çalıyorsun?
Evet.
Ben de öyle yapacağım bu kere.
Ama biraz tipsiz ya.
Nasıl ben de bir kere.
Ya zombi geldi benim.
Ben de yapacağım bir kere. Neredeyim? Ben bunu satın aldım.
Gel buraya sen. Hı.
Bunlar gerçekten büyük.
Kaçma, gel gel buraya.
Yapma.
Of. Zeynep. Gel gel sen gel.
Yok.
Aa, yine büyük burunmuş.
14. Bu 14.
Ha, öldü. Bunlar neydi arkadaşlar? Yarasa, bunu geç.
Bu da
Şöyle bir sürü tavuk istiyorum arkadaşlar kendime. Ha. İnek istiyorum. Bir tane inek.
ne?
Aa, pardon. Ay bunu keşke iki kat yapsam.
14.
Anam domuz istemiyorum ben.
Çünkü bu. Ben kendim yerden. Bir kere yapayım.
Git be. Git.
Ne olur. Ne olur. Bir kere bile gitmiyorsun kendine. Ne oldu?
Arkadaşlar hepsi gitti ya.
Bir kere.
Baştan yapmak zorundayım şimdi.
Bay bay bay.
Ne ya?
Bir kere.
Ay ama bu gelsin ya bence. Tavuklarım da gitti.
Edersin öyle.
Yazıklar olsun tavuklar. Git inek. Sen de yazıklar olsun. Sen kal burada. Senden bir tane daha yapayım mı? Hı.
Ha, tavuk.
Evet.
Bak şimdi bir tane annen olsun.
Ben oynamam.
Bir de baba. Oy pardon. Heh. Şunu öldüreyim.
Sen değil mi?
Aa!
Sen.
Neyse kalsın.
Evet.
İnek. Ay. Üç tane.
Tamam.
Bu domuzdu. Yapmayacağım bunu. Ay, koyunlar da çok tatlı. Aa, karı kuzu. Bir tane daha. Aa, pardon. Hadi bir tane daha. Eski kare gelmedi. Neyse. Aa, köpeği öldür. Köpek burada olmaması gerekiyor. Bunlar benim evcil hayvanlarım oldu. Çiftliğim doldu. Köpek. Köpek hepsini öldürüyor yalnız. Bu nasıl bir köpek? Köpek. Tamam.
Hadi izle. Bunu yapabilir misin sen?
Evet.
Şu dondurmayı yapabilir misin?
Şimdi arkadaşlar gideceğim.
Biraz daha.
Evet. Gidelim gidelim gidelim. Şurada çalışma masasına kıracağım. Hoppa. Evet. Şuradan kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Çok ses geliyor. Evet. Şimdi bir tane köpek alacağım ben. Ama ilk önce yukarıda bir tane kulübe yapalım onları, değil mi? Normal bir kulübe yok mu? Normal kulübe, normal kulübe, normal kulübe yokmuş ya. Galiba yok. Şöyle. Evet, yokmuş. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane tuğla.
Ben 2 dakika kapıyı.
Şöyle tuğla, tuğla, tuğla. Hayır. O nasıl bir şey yazıyor? Neyse. Devam edelim. Heh. Tuğlayı buldum. Şöyle sarı bir tane. Dışarı gidelim. Hadi yürü. Ne diye sesler geliyor. Zombi sen evime giremezsin. Şuraya kulübe. İlaç kulübe.
Evet. Şöyle. Direkt köpekle kediyi ben evime koyacağım. Son bir çık. Evet. Bir tane köpek. Ay kediyi unuttum ya. Köpek neydi? Bu gri bir de kahverengi. Gri kahverengi. Nerede arkadaşlar ya? Acaba köpek hangisi? Ay kedi. Arkadaşlar ben bulup geleyim. Arkadaşlar bu galiba. Evet. Kaplan. Anam bu çita. Kedi falan değil bu çita. Miyav. Kapımız kapalıydı mı? Bu kedi ile köpeğimiz burada kalsın. Ah. Biz gidip diğer yumurtalarımızı deneyelim. Yumurta deneme videosu. İsim de olsun. Başlık. Evet. Devam edelim. Sarı, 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 sarı bir yumurta. Benden önce bulduysanız bir like'ınızı alırım artık. Bu, ama ben de bu. Ha, bu kediydi. Şunu alalım, şunu alalım, şunu, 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 şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, bir de şunu alalım arkadaşlar. Evet, şimdi bunları deneyeceğiz. Aa, yağmur yağıyor. Yerler koyuyor. Bu ne? Bu yarasaymış. Tavşan buldum. Burada bütün hayvanlar var. Bekle gel. Göstereyim de Hazargül de görmek istiyorum. Çiftlik de yaptım bak yani.
Aa.
Hı?
Tamam kaçıyor.
Zombi. Zombiyi öldürüyoruz.
Çünkü zombi onları öldürür.
Hemen.
Çok kötü o. Zombi. Çiftlik mi yaptın?
Hı. Evet.
Ben de senin evine girebilir miyim o zaman?
Bu ne?
Hı?
Hey. Allah. Bunu öldürmesi çok zor. Ay akrep. Yani. Okçu öldür bunu. Ay bir tane daha yaptım. Ölsene bir iskelet. İskelet öldü. Şunu da öldürelim ama neyse. Ha, öyle gibi bir şey. Oo. Bu ne veriyor bize ya?
Neyse. Bu örümceklerden nefret ederim. Zombi.
Arkadaşlar yeni paramızı kırmızı terlik aldık. Bir de normal terlik aldık.
Neyse arkadaşlar onlar ölür.
Denize gidilen.
Hatta onları öldürelim arkadaşlar. Nerede o?
Sözümü terlik
Şu an değil.
Ben diyorum sözümü kesmesini biliyor musun? Şey diyorum. Arkadaşlar biz parmak arası terlik aldık. Bir de normal terlik aldık.
Neyse ölmüyorlar arkadaşlar. En son hangisinde kaldık?
Kendim bu.
Evet şimdi arkadaşlar bunlar da son yumurta. Uf. Her yeri mürekkep yaptım be. Bu ne?
Hani mürekkep?
Örümcek. Nasıl burada?
O neyin mürekkebi?
Büyük burunlu yine geldi ya. Büyücü bu galiba ha. Şu büyücü bana hiç geldi.
Yo, o ne biliyor musun? O cadı.
Aynen.
Ben cadı o.
Ha, ölmüyor musun ya? Bak kılıç alırım ama yumurtalarımı kaybetmek istemiyorum.
Cadı.
Ölsene be!
Bak görmedin mi? Ha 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 yaptı.
Oh arkadaşlar ben bunu öldürmem ya. Öldüremiyorum.
İkide bir geldiği için.
Yakalım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ölmüyor. Bu ne?
Onu ben biliyorum. Ben bilmiyorum mu? Arkadaşlar neden pıt pıt diye ses geliyor derseniz onun sayesinde
Ben... Bu ne? Bu benim evimi alır. Denemez olaydım bu yumurtaları.
Oo, bu ne ya? Uçuyor. Uçuyor.
Wow! Nereye gitti o ya?
Oo, uçup bir yere gidiyor. Hua desene hua. Hua.
Abla. Abla. Bu terliği bize yırtıp da vermişler. Aa,
Evet arkadaşlar, bu da son yumurtamız.
Ben de denize bu terliklerle gireceğim. Arkadaşlar benim terliğim var. Onlarla denize gideceğiz. Bir de benim bir tane daha var.
Evet arkadaşlar ya. Keşke yumurta açmasaydım diyorum şu an.
Neden?
Görmüyor musun neden?
Yumurta daha fazla mı
Arkadaşlar bunlar bana süt veriyor mu? Vermiyor böyle. Aa, yumurta veriyorlar bana. Ne bakalım? Vermiyor. Bu da vermiyor. Bu da vermiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ya bu kadar olmaz.
Bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.